Şu yirmi dört çarpı yedi buçuğa şey mi, yüz seksene mi denk geliyor? O dünkü gelen faturada dört yüz yirmi adedi yazıyor muydu?
Abi normalde dört palet göndermişler ama bunu
Ben demek, demek istediğim şu abi, bunun bir sırasında şurada on beş tane var. on sıra olursa yüz... Çocuk beşiğinden halimiz var. Doğum yapmış çocuğa beşik lazım.
Çağır abi, onları çağır.
Lambayı yaksana abi oranı. Tamam mı? Kurtardı mı?
Tarafa geç.
İyi.
Un, kağıt havlu, margarin, kabartma tozu, karbonat iki, kabartma tozu bir, vanilin bir, ıslak mendil bir, çamaşır suyu bir, ayçiçek yağı, salça domates iki, şeker, irmik, şampuan iki, nar sosu, limon sosu, bal, kaşar, mercimek, bulgur, matik sıvı iki, yumurta iki. Tamam değil mi?
üç yüz üç yüz elli liram daha var. üç yüz elli lira daha alışveriş yapabiliriz.
Market sistemi, kredi ve nakitin geçmediği ihtiyaç sahipleri ayda bir verdiğimiz tarihlerde ihtiyaç sahipleri geliyor buradan. İhtiyaçları ne varsa kendi ihtiyacına göre alışverişlerini yapıyorlar efendim. Bizim belirlediğimiz aile sayısına göre bir limitimiz var burada. Ee, en düşük limitimiz bin beş yüz lira. Bu tek kişilik aile. Nüfusu arttıkça bu bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz, üç bine kadar gidiyor. Bu bin beş yüz lira diğer marketlere göre yüzde yirmi daha aşağı fiyat olmak şartıyla. Bunun yanında promosyon olarak parça et, kıyma, sucuk gibi, kavurma gibi etleri de promosyon olarak veriyoruz ihtiyaç sahiplerine. Limiti değişmiyor. Şuradan baz alacak olursak bin beş yüz liralık aileyi yüzde yirmi, yüzde yirmi beş daha aşağı olduğumuz için iki bin, iki bin iki yüz elli liraya tekamül eder. Bunun yanında kıymasıydı, parçasıydı, sucuğuydu promosyon olarak verdiğimiz zaman bu üç bin, üç bin beş yüz liraya kadar ulaşıyor limitleri. Halka açık değil, ihtiyaç sahibi ailelere. Bu da bizim kritere tutan ailelerimiz. Araştırma ekibimiz tarafından gidip bizzat evlerine ziyaret edilip buradaki verdiği ifadeyle evdeki verdiği ifade birbirini tutuyor mu? Kriteri tuttuğu zaman kayıt altına alıyoruz. Ayda bir sefer gıda alışverişine çağırıyoruz ihtiyaç sahiplerini. Tabii incelemeye gittiği zaman, araştırmaya gittiği zaman personel tarafında evin diğer eksikleri varsa, eksikleri varsa mobilya gibi, ocak gibi, tüp gibi, tencere, tava gibi, düdüklü gibi, çaydanlık gibi onları da tedarik ediyoruz. Çünkü ihtiyaç sahiplerine verdiğimiz zaman atıyorum pirinç vermişsiniz, yağ vermişsiniz, bakliyat vermişsiniz ama tenceresi yoksa, tüpü yoksa, ocağı yoksa nasıl pişirecek? Bunları da göz önünde bulunduruyoruz. Herkesi mutlu etme imkanımız yok ama yüzde seksen senede bir kere de anket yapıyoruz. İhtiyaç sahiplerine veriyoruz. Market bölümünü olarak kastediyoruz biz burada. Ee, marketten memnun kalmadığınız ürün var mı? Keşke şu da olsun dediğiniz bir ürünler var mı? Onları da göz önünde bulunuruz. Talebe göre. Bir kişi yazarsa pek gaye almıyoruz ama on on beş kişiden talep gelirse demek ki şu da ihtiyaç sahibiymiş, şu da ihtiyacımız var dedikleri zaman onu da rafımıza diziyoruz. Olmayan ürünümüz yok. Marketi biz aşağı yukarı yirmi sene oldu açalı. iki bin altı senesinde açtık biz burayı. iki bin altı senesinde açtığımızda markette elliye yakın ürünümüz vardı. Şu an yüz elliye yakın ürünümüz var. Taleplere göre ihtiyaçları da gideriyoruz.